Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir oda süsü yapacağım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ay, değişik oldu. Bu kağıtlardan yapacağım. Şöyle göstereyim. Bir de böyle var. Arkadaşlar, ilk önce size bir göstereyim. Bekleyin hemen. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şöyle iyice geleyim ki. Arkadaşlar bunu şu şekilde yapacağız. Katlayacağız bu şekilde. Ama aynı boyutta olması gerekiyor. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bir de videonun sonunda size bir şey göstereceğim böyle. Ben bunu yapmıştım. Sonra bir tane daha istiyordum. Onu da videoya çekeyim dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Tatlış oldu. Şimdi bunu böyle bükeceğiz, bükeceğiz, bükeceğiz. Bildiğiniz. Şimdi bükeceğiz yani. Ne kadar bükebilirsek. Şöyle aynı boyutta bükün. Aynı boyutta olmazsa çirkin olur. O yüzden diyorum arkadaşlar. Ay içinden de çıkıyor. Ay ben buna var ya arkadaşlar çok zamanımı verdim. Bir saatimi falan vermiştim ama bu videoda hızlı yapacağım. Çünkü elim alıştı artık. Şöyle. Ben bunu bir durdurup yok ya. Durdurup başlatmayacağım. İnşallah geliyordur ses. Çünkü şu an şey çıkıyor biraz. Kötü çıkıyor olabilir. Uy. Videoda böyle seslerin olmaması gerekiyor ama olsun. Bir şey olmaz. Uy. Tamam. Oldu. Bu ucunu da kesin. Gerçekten. Bu ucu çok çirkin duruyor çünkü. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu alacağız. Şurada bir yer var. Buradan makasla keseceğim. Keselim. Görüyorsunuz kestim. Şu mavi de şurada dursun. Tamam. Kestim. Şimdi alttan da keseyim. Ay. Hayır ya. Bunun güzel olmasını istiyorum ve evet görüyorsunuz yaptım. Bunu hemen koyuyorum. Kenara koyacağım. Tamam. Ses çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. İp nereden geldi bilmiyorum. Tamam. Bakın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olacak herhalde hepsi. Hepsinden çünkü 9 tane olmazsa olmayacak. Hadi bakalım. Şöyle bir tane de mavi var. Ay, arka plan sarsılıyor arada. Ay şuradan da görünüyor galiba. Neyse. Bir şey olmaz. Şöyle. Bunu da aynı şekilde büküp geliyorum. Keseceğim hemen. Şimdi durdurup başlatacağım.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben yanlış yere basıyormuşum. Size gösteremediğim bir şey var. Unutmuşum göstermeyi. Şimdi hemen yapalım. Eğer aynı boyutta bu pembe gibi katlamak istiyorsanız, burada bu en düzgününü alayım. Şu şekilde bakın, şu şekilde. Oy, yapamadım. Şöyle birleştiriyorsunuz. Ve bunu katladıktan sonra içindeki pembeyi çıkartıyorsunuz. Gerçekten düzgün oldu. Bakın aynı boy, yani aynı boyunda oldu. Ben devam edeyim bari videoda. Hiç durdurmayayım en iyisi. Bunu da durdururum. Ya da durdurayım, sıkılmayın. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle sıralara dizdim. Şimdi arkadaşlar bunu ne mi yapacağız? İlk başta göstereyim. Sonra videoyu durdurup ya durdurmayayım, böyle hemen devam edebileceğiz. Keşke şey yaptaydım. Videoya YouTube'a yeni katıldım. Ben like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Devam ediyorum. İlk ben şöyle pembe yapacağım ya da dur mavi yapalım ya da mor mu yapsam? Hani mavi yapalım. Bakın göstereceğim şimdi. Şuradan yapıştırıcı alalım. Burada bu reklam falan değil yani. Bildiğim evde buldum, yapıştırıcıyı getirdim. Aa, dur bir dakika şimdi. Şöyle. Bakın bunu bir şuraya koyayım. Tamam. Bu oraya görünüyor. Neyse bir şey olmaz. Görün arkadaşlar, umurumda değil. Yani siz değil. O tahta zemin. Neyse. Ay bu biraz küçük olmuş. Neyse. Şuraya bir yapıştırıcı süreceğim. Gösteremedim. Şuraya yapıştırıcı süreceğim. Hemen sürelim. Şöyle. Ay. Yapıştırıcım da tüylenmiş. Bildiğiniz. Şöyle. İnşallah bu videomu YouTube'a yükleyebilirim. Çünkü denedim arkadaşlar. Birkaç kere denemiştim kanalda ama yapamadım. Yani yaptım ama yüklenmedi. Çok fazla hafıza olduğu için bu yükleneceğine eminim. Şöyle bakın, çok tatlı bir şey oldu. Şimdi şu şekilde yapacağız bakın. Zincir yapacağımız için bunu alacağım, moru buradan geçiriyorum. Geçirdiğimde de evet şöyle bak. Böyle yapacağım. Hemen yapıştırayım görün. 3 tane zincir yapıp bırakacağım. Bırakmayacağım. Hepsini bitirmem lazım. Burada kaç tane var saymadım. Videoda siz sayın. Kusura bakmayın. Takıyorum hemen.
Yani nasıl sayacaksınız hiç. Benimki de şey, ben en son söylerim arkadaşlar bu arada. Yani merak etmenize gerek yok. Şöyle göstereyim. Bakın çok tatlı zincir oluyor şu anda. Ben bazen şey yapıyorum. Bu kapağı da açıyorum şuraya. Tamam. Kolum falan çıkıyor. Neyse. Şöyle göstereyim. Kapatayım bunu da. Bakın. Bu zincire devam ediyor. Arkadaşlar bu arada ben kendi yaptığım süsü de birazdan size göstereceğim. Güzel. Ama bir şeyim var. Onu kaldırayım öyle göstereceğim. Yani onun önünde olduğu için. Şöyle bakın. Biraz küçük büyük oldu bu ama düzeltir bir şey olmaz. Şimdi bunu da böyle yapıyorum. Bir dakika. Buna yapıştırıcı süreyim. İnşallah bu arkadaş, yani bu videomun bayağı bir kişi izlemesini istiyorum. Çünkü ilk videom. İnşallah yükleyebilirim. Hep aynı şey diyor. Bakın böyle bir zincir yaptım. Şimdi o benim yaptığımı göstermek istiyorum ama kameranın yerini hiç bulmak istemiyorum. Çok zor ayarladığım için. Onu da göstereyim ama videodan sonra. Şimdi durdurup başlatacağım. Haydi bakalım. Geliyorum. Gelemiyorum. Evet arkadaşlar, devam ettim. Bakın şöyle bir zincir haline getirdim. Görüyor musun? Çok güzel oldu. Çok eğlendim gerçekten. Eğlendim. Ama arkadaşlar ben biraz küçük yaptığım için bu uzun olmadı fazla. Ben bir de bazen arkadan şey yaptım. Şu işte buraya hazırlamıştık ya hani onları aldım falan. Yani 3 tane fazla yapmışım. Hep siz şey yapın. Aa, bu burada kalmamış. Bir dakika arkadaşlar. Bunu atıyorum. Yani bu fazla bakın. Fazlaları almıştım ben arkadaşlar. Koyalım. Bir de arkadaşlar şey, bunu böyle yaptım ya. Şimdi size bir de şeyini göstereceğim. Yani yaptığımı göstereceğim. Buraya kurdele de bağlayabilirsiniz. Şu kısmı. Buraya kurdele de bağlayabilirsiniz. Bant vardı. Onunla şimdi ben bunu size nasıl yapıldığını, yani nasıl asıldığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kamerayı alabilirsem tabii ben bunu alıyorum. Kamerayı alırım. Evet. Şu an kamerayı alıyorum ve gidiyoruz. Göstereyim. Bakın ben bunu yaptım. Yani yapmıştım. Şöyle göstereyim. Ben bunu yapmıştım. Yani çok da güzel olmuştu. Bakın şurada kurdelesi de var. Şöyle büyük büyük. Şuradan da bantladım.
Şöyle. Burada saatin sesi geliyordur. Şöyle. Bakın. Şimdi ben diğerini de asayım geleyim. Bunu yani asmıştım, göstereyim ama yine de istiyorsanız göstereyim. Ben bir hazırlanayım. Bir dakika. Şurada bant falan alayım. Bunu kameraya getireyim. O şeyini sabitleyeyim falan. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bunu asayım hemen. Bantlayayım ben bir hemen bunu. Buraya koymak zorunda kaldım kamerayı çünkü. Hemen buraya bantlayayım, göstereceğim. Burada arkadaşlar şu kısım var ya, burayı elinizle ezin ki yani bakın şu şekilde bir görüntü olması gerekiyor. Çünkü bant bantlanmaz yok. Şöyle koyalım. Allah, bir şey düştü ama düştü. İnşallah hoparlör bu sesleri almıyordur. Hoparlör diyemedim de. Bir dakika arkadaşlar, makas alıp geleyim. Makası unutmuşuz. Makası aldım geldim. Şimdi bunu bir şu bantla bir sabitlemeye çalışayım. Kamerayı nasıl elime alacağım ben? Hadi buraya sabitledim. Nereyi bükmüştüm? Ben burayı bükmüştüm. Şöyle alayım bari kamerayı. Arkadaşlar burayı böyle tutacaksınız. Ben şuraya yapıştırayım. Bir tablette ben nasıl tutacağım anlamadım ki. Allah'ım bu ne ya? Çok kötü bir video olmaya başladı. Şey olarak, kamera sistemi olarak. Aha. Aa. Şuna bakın ne oldu? Ben bunu düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptım. Bakın göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Oy. Bakın çok tatlış oldu. Şu an şu şeyle duruyor. Ama çok tatlış oldu. Bunun ucuna kolye de bağlayabilirsiniz dediğim gibi. Talihsiz bir olay yaşadım demin. Koptu biliyorsunuz bu. Ama o oy. Ne oldu? Tamam, bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde oldu benimki de. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Burada şöyle bantladım. Onu da göstermedim. Bunu bantladım böyle. Üstüne bir tane de bantlayabilirsiniz siz. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yani like atın. Abone olmak, yani abone olup da ailemize katılmayı da unutmayın diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Delete.